Evet arkadaşlar, sıra e, H P V aşılarına geldi. E, Gardasil olarak e, bildiğimiz e, ismini Gardasil olarak bildiğimiz iki aşı var. Zannediyorum Türkiye'de olan bu dokuz olan olan. E, birinde dört genotip var. H P V altı, on bir, on altı, on sekiz. Diğerinde ise e, diğer prekanseröz lezyonlara sebep olduğu düşünülen e, genotiplerin L bir proteini de var. E, Merck firmasının e, içerisinde beş yüz mikrogram e, amonyum, al-, alüminyum hidroksifosfat sülfat e, var. Bu tartışmalara sebep olan şey bu. E, ekmek mayasında üretilen e, L bir proteini veriliyor. E, ekmek mayasında tabii e, bazı alerjik şeylere sebep olabilir. Bunun altını çizmek lazım. E, L bir proteini içinde şunu söyleyebiliriz. L bir proteinini vererek kişiyi e, human papilloma virüsün L bir proteinine karşı bağışık hale getirip, enfeksiyona karşı bağışık hale getirip e, enfeksiyonu engelleyeceğimizi e, hesaplıyoruz. Ancak akılda tutmamız gereken bir şey var. Asıl kanserojen olan E proteinleri, E altı, E yedi proteini. Daha önce bunu e, konuşmuştuk. E, bu şu açıdan önemli olabilir. Hipotetik bu tabii. E, bir e, spekülasyon. E, biz L bir proteini vererek L bir tipleri, e, gen, bazı genotiplerin enfeksiyonları engellesek de enfeksiyonu e, engelleyemediğimiz diğer genotiplerinde e, E proteinlerine karşı bir tanışıklık oluşmadığı için kansere sebep, kanserojen lezyonlara sebep olma ihtimali var. E, bunu aklımızda tutalım. Şimdi bu aşılarla yapılmış e, birkaç e, klinik çalışma var firmalar tarafından. O çalışmaları gözden geçirelim. Bir, bir takım sorunlar var e, bu çalışmalarda. Onların altını e, birlikte çizelim. E, Quadrivalan Gardasil'le yapılmış bir çalışma e, var. Ona özellikle e, dikkat etmenizi istiyorum. Evet, bu çalışmada e, aşı grubunda iki yüz, iki, iki bin yedi yüz yirmi üç kişi, plasebo grubunda iki bin yedi yüz yirmi üç kişi var. Tabii bu e, ra-, kontrollü randomize, e, plasebo kontrollü randomize çalışmalarda e, buna e, intended to treat, yani baştan grup, baştan alınan grup olarak e, isimlendirelim. Fakat bunlar daha sonra çeşitli sebeplerle e, bunları eliyorlar ve belli bir grup kalıyor çalışmanın sonuna kadar ve o grup e, ona da per protokol e, grubu diyor, deniyor. E, dolayısıyla e, ilaç firmalarının yaptığı bu randomize kontrollü çalışmalarda e, karşımıza bu iki e, grup analiz de geliyor. Şimdi e, birinci sütun e, aşı, ikinci sütun plasebo e, grubu. E, şimdi burada bakacak olursak, evet bakacak olursak e, aşı grubunda iki bin yedi yüz yirmi üç kişi e, per protokol, yani çalışmayı tamamlayan grup olarak e, bin dokuz yüz yetmiş sekize düşmüş. Epey bir kısmı e, elenmiş. E, Placebo'da da bin dokuz yüz doksan bire düşmüş mesela. Yani nihai anlamda e, çalışmayı bitiren gruplar altı ve on için, e, on altı ve on sekiz için de burada rakamlar e, mevcut. Dikkat ederseniz her durumda bir e, per protokol e, grubu e, oldukça e, intended to treat grubundan daha az, e, en az e, yedi yüz sekiz yüz e, kişi dışarıda bırakılmış. Bunlar neden dışarıda bırakılıyor e, ve ne kadarı hangi sebeple ne kadar dışarıda bırakılmış diye bakılırsa e, aşı grubu, plasebo grubu gene. Şuraya bakarsak aşı grubunda e, mesela protokolü uyumsuzluğu yedi nokta üç, altı nokta sekiz. E, yani dikkat ederseniz her iki tarafın yüzdeleri aşağı yukarı aynı. Yani e, hem aşı grubunda hem plasebo grubunda intended to treat olarak başlangıçta alınan kişilerden e, aşağı yukarı e, epey bir kısmı çeşitli sebeplerle e, dışarıda bırakılmış ama bu çeşitli sebepler her iki grupta da aynı. Fakat şimdi enteresan bir durumla karşılaşacağız. Çok uzatmayacağım. Aşı grubu gene e, birinci grup, plasebo grubu ikinci grup. E, bakın aşı grubunda sıfır. Ne sıfır? E, çalışma sonunda H P V on altı on sekiz hiç görülmemiş. Plasebo grubunda elbette ki görülmüş. Şu e, kanserojen, prekanseröz, prekanseröz olan ve en çok kansere dönüşen lezyona dikkatinizi çekmek istiyorum. E, C I N grade üç, bakın sıfır, hiç görülmemiş. Halbuki diğerinde on yedi tane var. Şimdi çok enteresan bir e, durum var. E, dikkat ederseniz e, intention to treat grubunu alıp baktığımızda ise otuz dokuza kırk dört olarak gözüküyor. Yani e, bu sizce de e, enteresan değil mi? Yani S I N üç otuz dokuza kırk dört. Arada hemen hemen hiçbir fark yok. Bir, bir çalışma düşünün. Çalışmada baştan aldığınız e, grup içerisinde çeşitli sebeplerle her iki gruptan da insanları eliyorsunuz ve sebepler içerisinde kendi içinde sebepler dengeli dağılmış. Her iki grupta da aynı sebeple benzer kişileri elimine ediyorsunuz. Fakat her nasıl oluyorsa e, S I N grade üç, diğerleri de öyle aslında ama S I N grade üç e, her nasıl oluyorsa e, aşı grubunda otuz dokuzdan sıfıra düşüyor. <laughs> Oysa ki e, diğer grupta e, ancak on yediye düşüyor. E, yani bu bir takım e, ilaç firmalarının bu tür çalışmalarda e, bir takım e, işler çevirdiğini e, hepimiz biliyoruz. İnsana gü- güveni kırılıyor açıkçası. Evet, şimdi gene yapılmış e, çalışmalara bakalım. Per protokol ve e, intention to treat grupları. E, dikkat ederseniz aşı grubu, kontrol grubu e, H P V on altı enfeksiyonunda oldukça başarılı olmuş. H P V on sekizde oldukça başarılı olmuş. E, fakat e, özellikle altını çizmek istiyorum. E, H P V on altı ve on sekiz dışındaki gruplarda e, özellikle de intention to treat'te e, dikkat ederseniz hiçbir başarı yok. Hemen hemen aynı rakamlar elde edilmiş. Yani ilaç firmalarının çalışmaları bile aslında tam e, bir e, güven e, telkin etmiyor. Oysa bir başka çalışmaya bakmak istiyorum. Bu e, e, enteresan bir çalışma. E, İsveç halk sağlığı verileri kullanılmış. E, yazarların bir e, şey, çıkar ilişkisi yok. Çıkar ilişkisi belirtmemiş. Ve sayı oldukça fazla. E, bir milyon altı yüz yetmiş iki bin dokuz yüz seksen üç e, kadın ve genç kız e, çalışılmış. Bunlar on otuz yaş arası e, yaşlarda. Burada aşı, e, H P V aşısı ile kanser riski arasındaki ilişki sonucu çok e, kısa bir şekilde özetlemek gerekirse yüz bin kişi yılda aşı grubunda kırk yedi kanser vakası görülmüş, servikal kanser. Oysa ki plasebo grubunda doksan dört. Bu e, bence e, eldeki en sağlam veri. yüz bin kişiyi biz eğer aşılarsak e, kırk yediden e, doksan dörtten kırk yediye e, düşeceğini varsayabiliriz. yüz bin e, kişinin aşılanması durumundaki elde edilecek başarı budur. E, fakat bu çalışmanın, bu çok önemli bir veri. Yani aşı açısından e, acaba servikal kanser sayısı oranla düşürür mü diye düşünüldüğünde destekleyici bir veri. Fakat bu çalışmada da ciddi bir problem, e, bu çalışmada ciddi bir e, problem var. E, ilk grup aşısızlar, ikinci sütun aşılılar. Bakın dikkat ederseniz e, prenatal eduka, e, eğitim seviyeleri e, aşısızlarda çok düşük. yedi nokta dörde iki nokta yedi. Çok büyük bir rakam, çok büyük bir e, fark. E, aynı şekilde e, ailelerin gelir durumlarına bakıldığında da e, benzer bir şey görüyoruz. on yediye e, on üç. Yani aşısız grup İsveç'te, e, bu İsveç e, rejistresinde aşısız grup daha fakir, daha belki e, okuma, okumuşluk düzeyi daha düşük e, kişiler. Bu e, çok büyük bir fark, çok önemli bir sorun yaratıyor. E, biliyorsunuz e, serviks kanseri açısından e, en önemli risk faktörlerinden birisi mesela sigara içmektir. E, sigara kullanımı çok önemli bir risk faktörü. yüzde yirmi otuzunda görülebiliyor serviks kanseri. yüzde yirmi otuz artırabiliyor. Bu, bu bilgiler de yok. Ama gene de ümit veren bir çalışma. Ee, evet, gelelim e, asıl sorumuza. E, H P V aşısı servikal kanseri engelleyecek. Çok güzel bir e, makale olmuş. E, Royal Society of Medicine'da yayınlanmış bir derleme makalesi bu. E, yazarlar e, çalışmaları incelemişler. E, meta-analizler dahil ve en nihayetinde e, geldikleri nokta e, şu: e, maalesef maalesef Servikal kanserlerin e, human papilloma virüs aşısıyla, mevcut aşılarla engellenebileceğini gösterir e, bir veri yok elimizde. Bu amacı güden bir çalışma da henüz yapılabilmiş değil. E, İsveç e, çalışması e, çok büyük bir kitle aşılanırsa e, belli bir miktarda, yani yüz binde e, kırk kadar e, bir e, bu da çok küçük bir rakam ama tabii gene de e, gene de iyi ve İsveç çalışmasında gruplar da eşit değil maalesef. Yani sonuç olarak şu anda söyleyebileceğimiz şey şudur. H P V aşısının toplumda yaygın olarak H P V aşısının uygulanması servikal kanser gelişimini engelleyeceğine dair elimizde hiçbir kanıt yok. E, engellemeyeceğine dair de kanıt yok ama denilebilir. E, evet, bu bireysel tercihe kalmış kişiler e, kendilerini e, bu aşıyı kullanarak koruduklarını e, düşünebilirler. Ama bunu yapmamalarını öneririm. Yani bireylerin human papilloma virüs aşısı olarak serviks kanserinden korunabileceğini düşünmemesi gerekir. Aşı olabilir, bireysel tercihtir. Fakat korunacağını düşünmemesi gerekir. Peki ne yapması lazım? Eskiden olduğu gibi üç senede bir riskli olanlar, belki risk, riskli olanlar, çok partneri olanlar belki daha sık. Özellikle kırk beş elli yaşına kadar genital muayenelerini yaptırmaları, taramalarını yaptırmalarını, ihmal etmemelerini aşı olsalar dahi öneririm. Bu çok önemli. E, genital tarama hakkında da birkaç şey söyleyeyim. Genital tarama da yüzde yüz e, serviks kanseri e, gelişimini e, öngörmüyor ama şöyle bir strateji önerilebiliyor. Kişiler, özellikle kadınlar serviks kanseri açısından e, hem genital e, taramalarını hem de human papilloma, papilloma virüs e, D N A testini yaptırmaları e, koruyuculuğu e, serviks kanseri açısından önceden erken teşhisi ve dolayısıyla koruyuculuğu yüzde yüze kadar çıkartabileceği e, dair e, veriler var. E, e, taramalarınızı e, ihmal etmeyin. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.